7 Ekim'de başlayan İsrail-Hamas çatışmaları sürerken Tel Aviv'de bir araya gelen çok sayıda kişi Gazze'de ateşkes çağrısında bulundu. Netanyahu hükümetinin istifa etmesini isteyenler de gösteri düzenlerken İsrail polisi onlara müdahale etti. Başkent Tel Aviv'de yaklaşık 1000 kişi İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu hükümetinin istifa etmesi ve erken seçim talebiyle gösteri düzenledi. Savunma Bakanlığı yakınlarında İsrail bayrakları ve pankartlarla toplanan kişiler düdük, havalı el kornası ve trompet çalarak hükümeti protesto etti. Göstericiler İsrail Başbakanı Netanyahu'nun resminin üzerine Suç Bakanı, İsrail'in yıkıcısı yazılı afişler ve hükümeti eleştiren dövizler taşıdı. Savunma Bakanlığı önündeki yolun kapatılması üzerine İsrail polisi yaya ve atlı polislerle göstericilere müdahale etti. En az 3 kişiyi gözaltına aldı. Müdahale sırasında polisle göstericiler arasında arbede ve sözlü atışmalar yaşandı. İsrail polisi gösterici grubundaki bazı müzik aletleri ve megafonlara el koydu. Diğer yandan Tel Aviv'de onlarca İsrailli Gazze şeridine saldırıların durması ve ateşkes sağlanması talebiyle savaş karşıtı protesto gösterisi düzenledi. Yaklaşık 100 kişilik İsrailli grup "İntikamla zafer olmaz. Yerleşimci terörünü durdurun. Güvenlik sadece barışla sağlanır. İşgal varken demokrasi olmaz" yazılı pankartlar taşıdı. Eylemciler İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırılarını protesto ederek ateşkes çağrısında bulundu. İsrail polisi göstericilerin etrafında konuşlandı.